Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ilaç sıkımını göstereceğiz. Ee, biz biraz oldu başladık. Dedem sıkıyor şu an. Bir de traktörümüzü tanıtabiliriz.
Heh.
Ağaçlarımız da böyle.
Bir daha şunları da. İki üç tane.
Ne yaptığını anlat.
Arkadaşlar şu an Bekir'de.
Sarı yağ sıkıyoruz. Sarı yağ sıkıyoruz. Bundan sonra da bakır ya da göztaşı sıkacağız. Sarı yağ sıkmamızın nedeni de kabuklu bitten dolayı ağaçlar çok kötü haldeler.
Evet. Evet.
Normalde kanlıyla sıkıyoruz. Kanlı orada. Buraya motor çıkmadığı için elle burayı sadece hortumla sıkacağız.
Arkadaşlar. Evet. Baba bu bahçedeki e, elmaların cinsini sen anlatsan.
Scarlet Super, Red Chief.
Golden var mı?
Golden de arada tozlayıcı olarak kullanıyoruz. Dedene soru daha iyi, bak orada usta adam var.
Dede. E, bu bahçede hangi şeyler var? Hangi tür elmalar var?
Ha?
Bu bahçede hangi tür?
Golden, Siter.
Golden, Siter, başka?
Hepsi var.
Hepsi varmış arkadaşlar. Arkadaşlar ben size e, traktörümüzü tanıtayım. İlaçlamayı şu tarafta sıkacağız. İlaç başladığında ben size gösteririm.
Bir, bir şey doğru gezdirmiyorum şurada ama.
altmış beş beygir T dört serisi, üç, üç silindir, dört çeker ve sekiz vites.
Ya şunu adam bir bir kere ne taşar ya.
Yani bizim bir tane daha traktörümüz var. Görmüş olduğunuz gibi içi böyle, şurada hidrolik kolları falan var. Şu korna, fren, gaz, vites. Arkadaşlar bakın şu an boşta vites bir, vites iki, vites üç, vites dört. Mesela ayağınız buna basıyorsunuz ya, böyle çok uzun yola gidiyorsunuz. Ayağınız yoruldu. Bu el gazını ittiriyorsunuz. Buna basmanıza gerek kalmıyor. Öyle diyeyim. Ee, arkadaşlar başka
Eldivenini al çekeceğiz.
Nereye? Tamam. Ee, arkadaşlar el frenin stili böyle. Şu dörtlüler.
yirmi iki var, on yedi on dokuz var.
Ondan sonra şu düğme böyle
on yedi on dokuz var.
O anahtar eline.
hani çamura batınca iki tekerlek dönüyor ya.
Bir tane anahtar bile
Buna basıyorsunuz, buna basıyorsunuz. Böyle motorun beş beygir falan atlıyormuş gibi oluyor.
Kelpeten var.
Bu da dört çeker. Kuyruk mili. Bu. İşte korna, dörtlüler, ışıklar. Ondan sonra otomatik hidrolik şeyi, takviye.
Dedesinin kafasına vurucu bak.
Şurada da ilaçlamak içe, ilaçlama için şeyler var. Burada bir tane tepe lambası var, iş lambası.
Milletin şeyleri, bahçeleri bizimden daha çok ya.
Tamper. Baba bunların isimleri neydi? Tamper.
Olsun bunu.
Dede bunların ismi neydi? Söylesene. Ben Romongu mu kaldırıyordu şunlar?
Ha?
Bunlar romongu mu kaldırıyordu?
Yok. He he. Bunlar.
Hı.
Bir kaldırıyor, biri indiriyor.
Hı. Bir kaldırıyor, biri indiriyormuş arkadaşlar. Kapı, kapımızın açılış şekli de şöyle. Efendim.
Al, çalıştır ben.
Ne yapayım?
El frenini de çekelim mi?
Hı hı.
El freni bırak, çalıştır. Ondan sonra şunu aşağı it.
Sadece bu tamam. Arkadaşlar bir de e, ben traktör sürebiliyorum. Size şey yapabilirim. Belki eve giderken şey yapabilirsek. Şu an kuyruk milini indirdim. Aa, ilaç başladı. Ama ilaç şey yapayım. Arkadaşlar bir de depomuz iki bin litre lik kapasitesi var. Arkadaşlar ilacı da bu şekilde sıkıyoruz. Traktörün giremediği yerleri
Nasıl alır nasıl?
hortumla şey yapıyoruz.
Nasıl? Kırıldı mı?
Yok dede.
Tamam tamam hadi peki hadi.
Şu küçükleri de bir kısa zaman önce ekmiştik. Arkadaşlar şurada da koskocaman bir ceviz ağacımız var.
Ekrana bile sığmıyor. Heh, şimdi sığıyor. Arkadaşlar şu gördüğünüz ceviz ağacı. Arkadaşlar bir de bizim e, aşağı, yani burada üç tane bahçe var. Üçü de birleşik. İçinde yollar var sadece. Bir, bir hafta önce falan zaten budamamız şey oldu. Bitti. Belki de üç gün falan olmuştur. Bu daha çekemedim, kusura bakmayın. Bakın arkadaşlar, size çalı video, çalı toplama videosu da atacağım. Ondan sonra köten videosu da atacağım yani. Ee, elmalarımız da maşallah çok kaliteli, çok güzel. Arkadaşlar bir de gelmek isterseniz Göksun Çardak ilçesinde oturuyoruz. Gelirseniz sevinirim. Gelirseniz de size meşhur yemeğimiz cırgımıştan yediririz. Şöyle dağısı var. Çok güzel manzarası var arkadaşlar. Arkadaşlar bir de siz buraları kışın görün. Şuralar komple kar. Kurtların ayak izi. Böyle onları sürüyoruz. Ee, bir on tane falan vurduk. Görseniz çok şey. Ha arkadaşlar bir de şurada güzel bir yer var. Durun size hemen göstereyim oraya. Şuranın güzelliğine bak Allah'ım. Sen bize böyle yerleri de yaşamayı nasip et. Allah'ım. Arkadaşlar şöyle bir burada şelale mi denir ne denirse böyle bir yerimiz var. Te şuradan başlıyor. Şurada bir tane koskocaman arık var. Böyle geliyor. Bu borunun içinden şuradan akıyor. Şu burada boru var. Buradan çıkıyor arkadaşlar. Bizim aşağıda bir tane e, gölet gibi bir yerimiz var. Bu su da oradan gidiyor.
Ondan sonra arkadaşlar ee, arkadaşlar bir de bir ay sonra falan balık videosu göndereceğim size. Arkadaşlar bizim gölette böyle benim boyumda, tamam mı? Benim boyumda bir tane balık görmüş dedem. Benim boyum yani bir e, benim boyum şu kadar bir şey, durun göstereyim size. Benim boyum arkadaşlar bu kadar. Görmüş olduğunuz gibi. Umarım gözükmüştür. Traktörümüz geçiyor. Arkadaşlar şimdi de galiba fanla yapacağız. İlaçlama makinemizin arkası da şöyle. Böyle. Üstüne ne geliyorsa koparıyor. Şu ağacın, şu ağaçtan bin tane mi gelsin? Koparıyor. Milyon tane mi gelsin? Koparıyor. Yani hiçbir laf dinlemiyor. Arkadaşlar şurada da bir tane armut ağacımız var. Arkadaşlar bir de size hat, hatırlatayım. Sıktığımız ilaç sarı yağ. Bundan sonra belki göz taşı falan sıkabiliriz. Bakın arkadaşlar armut ağacımız. Arkadaşlar işte bakın. Sarı yağını o yüzden yapıyoruz. Bakın hep bunları böyle kavlatıyor. Sarı yağını sıkıyoruz. Ne bir şey oluyor ne bir böcek geliyor. O kadar kaliteli. Yine ceviz ağacımız. Galiba dedem biraz kesmiş ceviz ağacından.
Ha, arkadaşlar bir de bizim şeyimiz var. Ee, ceviz bahçemiz var. Ceviz bahçemizde budak yaparken size gösteririm. Ne olduysa dedem kız çağırıyor. Arkadaşlar ben size şöyle göstereyim manzarayı. Biz lafa dalmışık. Dedem gitmiş. Hah, işte bakın arkadaşlar. Buradan geliyor su. Bu derenin içinden geliyor buradan. Hop buraya akıyor. Buradan da nereye gidiyorsa Allah bilir. Yani şuraya doğru gidiyor da buradan altta bir boru var. Siz göremezsiniz. Buradan böyle akıyor. Arkadaşlar. Aa.
Nasıl şu hortumu açsana nasıl?
Efendim?
Hortumu aç, hortumu çabuk.
Hortum aç diyor Bekir Bey'in de.
Kaç kaç. Yeter yeter yeter. Buranın bu. Ha. Oraya iki taraflı, buranın bu tarafı.
Arkadaşlar bir şuraya.
Arkadaşlar şu öne geçiyorum.
Arkadaşlar dedem de arkadaşlar dedem de şey yapıyor. Böyle nasıl desem YouTube YouTube'a yüklüyorum diyorum. YouTube ne ya? Saçmalık diyor. Yani hep öyle diyor. YouTube'un ne işi var? Çok saçmalık diye. Sen niye çekiyorsun deyip bana <laughs> şey yapıp duruyor azarlayıp. Ama arkadaşlar baksanıza şuranın güzelliğine. Turistler böyle yerlere gelmek için milyonlarca paralar veriyor Allah'ım. Arkadaşlar şöyle ilaç sıkılıyor.
Şöyle. Benim de bir tane kameraman tutmam gerekiyor da. Çok zorlanıyorum geri geri giderken. Bekir dayı hep şuralara atladım. Bakın arkadaşlar kuş sesi.
Hop hop!
Hop!
Peki bak kayısıya niye vurdu ya? Kayısıya eriklere.
Eriklere falan vuruyor Bekir benim şu an. Pek de yakına gidemiyorum. İlaç geliyor.
Hadi gel gel. Gel hadi.
Allah. Şurası şey olmuş da arkadaşlar. Şurada görmüş olduğunuz gibi tayıp falan var. Arka silecek. Şu lamba yanıyormuş işte.
Buradan geçelim mi? Ha?
He?
Buradan geçelim mi?
Yok. Kar kameramanların işi de zormuş.
Of. Arkadaşlar şuradaki kaya şu tekerin şu ortadaki şeyi kadardı. İçine gömdü resmen. Yani nasıl desem bilemedim ki. Tu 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 tu.
Bunu nasıl değil mi? Nasıl?
He.
Neye mi aldın?
Evet.
İyi, al bakalım.
Bekir dayı sıkarken böyle elmaların cinsini anlatsana.
Ama lan cinsini bilmiyorum ki. Nasıl? Bilsem anlatırım.
E o zaman sen nasıl çiftçisin? Bekir dayı.
Ha?
E çiftçiler her şeyi bilir. Arkadaşlar ama şu görüntüye bakın ya. Şöyle. Şöyle çalışıyor. Kuyruk mili dönüyor. Dur dedeme söyleyeyim de ben süreyim. Neyse dur şurada. Dede! Dede! Kapıyı! Senin ben sürerim.
Ne?
Ben sürerim diyorum.
Şimdi ilaç değişici. Demir değilseydi.
İlaç ne olacak?
Bunu dönmek zor.
Ha.
İlaç hortumlar değişecek.
İlacın neyi değişecek?
Hortum hortum.
Ha. Hortum değişecekmiş arkadaşlar. Şunu çekeyim. Neyse. Arkadaşlar bakın. Bir fare mi diyeyim? Yılan mı diyeyim? Girmiş buraya.
Arkadaşlar bir de bu geceleri bir parlıyor görseniz. Arkadaşlar şu aynaları ağaçlara değmesin diye öyle yaptık. Dönüyor yavrum, dön dön. Arkadaşlar galiba bir de dört silindir yetmiş beş beygir yeni bir stil traktör çıkmış. Ondan almayı planlıyoruz. Onun, onu da alırsak tanıtımını yaparız. Peki de ilaç mı bitti?
Yok. Nereye gidiyoruz?
Hop hop!
Hasan gibi tarafı kaldı. Başka yer kalmadı. Onu da vurak, ondan sonra kalanı vurup da gidek. Neyi bırak? Ha? Neyi? Şu kenar var ya Hasan gibi kenar. İki katlı olan yer yok mu?
Arkadaşlar kaç litre kalmış?
Oraya motor girmiyor. Öbür tarafları kalıyor.
Herhalde sekiz yüz kalmış.
Oraları vurak.
Dede sen sıkacaksın mı?
Ondan sonra ne yapalım?
Ben süreyim mi dede?
Nereye ulaştırabilirsek vurabildiğimizi vurur.
Süreyim mi dede?
Oradan buraya mı gelek diye de ne yapacağım bilmiyorum da. Niye?
Süreyim mi dede ben?
Sür sür. Ha, elmayı kırma, alttan geniş al da çık, tamam mı?
Tamam.
Geniş al yukarı doğru yola.
Tamam.
Yoldan yoldan geri şeye dönecek. Şu ceviz var ya ta yukarıda ceviz.
Yani bir, bir tane büyük vardı ama.
Ha.
Tamam o zaman. Hadi görüşürüz.
Hadi Bekir.
Arkadaşlar şunu şöyle bırakayım. Siz beni göremezsiniz ama ben buradayım. Şunu şöyle yapak. Allah.